Yapacak bir şey yok. <laughs> Allah'tan.
<laughs>
Neyse. Hocam ben kaydı hemen başlatayım. Vakit kaybetmeyelim. Biz bu şeyler, toplantıları Aygül Hoca ile paylaştık.
Olur.
Bir o sunuyor, bir ben sunuyorum. Şimdi Aygül Hoca'da sıra. O sunacak. Ben sözü ona hemen bırakayım.
Olur.
Adnan Hocam merhabalar.
Merhaba Aygül Hocam.
İyisiniz değil mi hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de hocam. Bugün enstitümüzün akademik kariyer toplantıları kapsamında Turizm İşletmeciliği bölümünden bölüm başkanımız Profesör Doktor Adnan Türksoy ile birlikteyiz. Hocam şimdi yüksek lisans ve doktora başvuruları başladı, lisansüstü başvuruları başladı. Öğrencilerin programlar hakkında merak ettikleri şeyler var. Siz programınız hakkında bize genel bir bilgi verebilir misiniz? Ders içeriklerinden, hocalarımızdan bahsederseniz seviniriz.
Memnuniyetle. Önce genel bir çerçeve çizmek istiyorum. Malumunuz turizm şu an dünyanın en önemli konularından bir tanesi. İnsanlar artık bunu bir lüks olarak değil, bir ihtiyaç olarak görüyorlar. Dünya genelinde yaklaşık 1,5 milyar insan, pandemi öncesinden bahsediyorum. Neredeyse 2 trilyon dolara yakın bir harcamayla turizm hareketlerine katılıyorlar. Böyle baktığınızda turizm dünyanın şu anda 3. en büyük sektörü. Birincisi katı yakıt daha çok. Bir taraftan katı yakıtlar azalıyor. Yani turizmin önümüzdeki dönemde çok daha hızlı bir şekilde bu birinciliğe doğru gideceğine biz hizmetler sektörüyle birlikte inanıyoruz. Dünyada her 11 çalışandan bir tanesi turizmde çalışıyor. Toplam ihracatın, dünyadaki bütün ihracatın toplamının %7'sinde turizm oluşturuyor. Şimdi genel perspektiften ülkeye döndüğümüzde turizm Türkiye için bir vazgeçilmez sektör, bir ekonomi. Şu anda ihracat gelirlerimizin, yine pandemi öncesinden konuşmak istiyorum, %20'sini turizmden sağlıyoruz. Yani şöyle bir algı var. Otomotiv, tekstil Türkiye'nin lokomotif sektörleri. Evet, lokomotif sektörleri ama bu sektörlere baktığımızda bunların girdileri daha çok yurt dışından geliyor. Yani komponentlerin bir kısmını alıyoruz, burada birleştirip bir ürün hazırlıyoruz ve bunu gerek yurt içinde, yurt dışında, gerekse de yurt dışında satıyoruz. Burada elde ettiğimiz net katma değer turizmle kıyasladığınızda aslında çok daha az. Böyle devasa bir endüstri tabii ki pandemiden olumsuz etkilendi ama tahminler bunun kısa sürede toparlanacağına ilişkin. Şimdi gelelim bizim programımızla ilgili bilgiler vermeye çalışayım ben size. Turizm işletmeciliği, turizmin gelişmeye başladığı 1990'lı 80'li yıllar, hızlandığı 90'lı yıllardan itibaren hızlı bir gelişim gösterdi. Turistik işletmeler, işte hava yolundaki gelişim vesaire, buna paralel olarak turizm eğitimi de çoğaldı, çeşitlendi. Şu anda Turizm bölümü olmayan üniversite pek yok açıkçası Türkiye'de lisans ve ön lisans düzeyinde. Tabii bir taraftan da bunun lisansüstü ayağı var. Lisansüstü programlara girip internetten bir tarama yaptığınızda yine yaygın bir şekilde birçok üniversitenin turizm yüksek lisans programının olduğunu görüyoruz. Bizim farkımız nedir? Bizim farkımız açıkçası biz yaklaşık 30 yılı aşkın süredir turizm eğitimi veriyoruz. Bu eğitimimiz önce ön lisanstı, daha sonra lisansla devam ettik. Sonrasında okul olarak turizm rehberliğiyle bunu sürdürdük ve son olarak da turizm işletmeciliğini açtık. Turizm işletmeciliği programımız diğer lisansüstü programlardan farklı olarak genellikle tezsiz programlara bütün anabilim, bütün diğer alanlardan öğrenci alınırken biz tezli yüksek lisans programımıza tüm bilim dallarından öğrenci almayı planladık ve bu şekilde ilana çıktık. Bunun nasıl bir faydası var, ne tür bir katkısı var? Şöyle onu da ifade edeyim. Genellikle turizm işletmeciliği böyle konsept olarak diyelim, temel bilim dalı olarak daha çok işletmenin, ekonominin altında dillendirilen, kabul edilen bir alan olarak düşünülüyor. Turizm işletmeciliği lisans programları da bu minvalde gidiyor. Yani hem uygulamaya dönük pratikte turizm işletmelerinde çalışabileceğiniz nitelikler kazandırılsın isteniyor. Hem de bir işletmeci gözüyle bu tesis bir sonuçta işletmedir. Bu nasıl yönetilmelidir? İşte maliyeti, gelirleri, yönetimi vesaire bu şekilde genelde programlar tasarlanmış. Yüksek lisansta ise malumunuz olduğu üzere biz daha derinlemesine spesifik konulara girmek istiyoruz. Tabii burada turizm işletmeciliğinin devamı niteliğinde düşündüğümüzde de sanki bazı öğrenciler, hocam biz bu derslerin bir kısmını lisansta görmüşüz gibi bir handikapla karşılaşıyoruz. Bu noktada biz farklı branşlardan gelen öğrencilerle, mezunlarla farklı bir bakış açısı yakalayabileceğimize inanıyoruz. Tabii ki bu demek değil ki biz sadece diğer bilim dallarından öğrenci alalım, bu programı sürdürelim. Tabii ki akademisyen olmak isteyen, lisansta öğrendiklerinin üzerine bir şeyler katmak isteyen öğrencileri de bu anlamda kabul ediyoruz. Bizim diğer branşlardan belki aynı şekilde olacak. 55 istiyoruz ALES'ten ve dil puanı da yine YÖK tarafından kabul edilen sistem üzerinden aynı puanla, yani 50 ile ya da Yabancı Diller Yüksekokulu eğer sınav yapıyorsa 60'la öğrenci kabulünü bu şekilde tasarladık. Bu sene 10 kişilik bir kontenjanımız var.
Bunu değerlendirmek istiyoruz. Derslerle ilgili biraz bilgi vermek gerekirse, tüm lisansüstü programlarda olduğu gibi araştırma yöntemleri ve bilim etiği yer alıyor. Araştırma yöntemlerimiz zorunlu bir ders. Burada amacımız öğrencilere temel araştırma yöntemleri nedir, araştırma nedir daha doğrusu, nasıl araştırma yapılır, bunları öğrencilere anlatabilmek. Sonra bir bilimsel araştırma nicel ya da nitel olabilir. Bunları tanıştırmak istiyoruz. Diğer derslerimiz bizim alan derslerimiz, turizm temel ilkeleri. Bu ders kapsamında biz diğer bölümden gelen öğrencilere turizm nedir, ne değildir, bunu anlatmak istiyoruz. Açıkçası diğer programlardan gelen öğrenciler için bu dersi özellikle almalarını istiyoruz. Diğer derslerimiz ağırlıklı olarak kişinin isteğine, gelecekte kendini nerede görmek istediğiyle ilişkili olarak tasarladığımız dersler. Turizm işletmelerinde yönetim, yine işletme anabilim dalının bir dersi, turizme uyarlanmış bir dersi. Burada amacımız turizmi oluşturan işletmelerin de birer tesis olduğu, bunların nasıl yönetilebileceği, buna ilişkin bilgiler vermek. Tabii bu dersle birlikte siz insan kaynaklarına da girmeniz gerekiyor. İnsan kaynakları turizmde çok önemli. Günümüzde birçok iş kolunda artık robotlardan yararlanıyorsunuz, makinelerden yararlanıyorsunuz. İşte ne bileyim bir bisküvi fabrikasına giriyorsunuz, her şey otomatik yani. Unu koyuyorsunuz bir taraftan, diğer malzemeleri koyuyorsunuz, diğer taraftan paketlenmiş olarak bisküviler çıkıyor. Ama bizim bilim dalımızda bunu robotlara yaptırmak imkansız düzeyde. Yani denenmiş. Yani Japonya'da, Amerika'da konsept oteller geliştirilmiş. Ön büroya robotlar konulmuş. Kat hizmetlerinde yine robotlardan yararlanılmış. Odanıza girdiğinizde yine yani Siri'nin benzeri bir şekilde, iOS'taki Siri'nin benzeri bir şekilde size hoş geldiniz diyor. İsteklerinizi soruyor. İsteklerinizi işte merkez sisteme iletiyor. Kapınız bir anlamda elektronik olarak çalıyor. Robot gelip size hizmet veriyor ama gelinen noktada insanlardan nasıl bir tatmin duygusu aldıkları sorulduğunda aslında bu tür bir şeyden çok da memnun olmamışlar. İnsanlar insanlardan hizmet almak istiyorlar. Bunun yerine dediğim gibi makineleri, robotları koyamıyorsunuz. Ya da söylediğiniz bir yiyeceğin Henüz daha robotlar hazırlayamıyor. Belki gelecekte o da olacak. Bu noktada çok fazla insan istihdam etmek durumundasınız. İşte bu sektörde insanın işin içine girmesi, insanlar arası ilişkilerinde organize edilmesini gerektiriyor. İşte yönetim ve organizasyon dersimizde, insan kaynakları dersimiz bu anlamda temel ve çok önemli derslerimizden. Tabii bir parantez açıp Türkiye'de ya da dünyada kadın istihdamının düşük olduğunu ama turizmde bunun tersine işlediğini, beyaz yakalıların içerisinde kadın istihdamının gerçekten oransal olarak çok yüksek olduğunu da söylemekte fayda var. Tabii ki siz hizmet verdiğinizde, hizmet sektörünün altında yer aldığınızda ürettiğiniz şeyler de daha çok soyut unsurlar. Yani ben şimdi bir kalem almak istediğimde, bir kırtasiyeye gittiğimde alıyorum kalemi, çiziyorum. Diyorum ki çok güzel, ince, işte ne bileyim bir sürü nitelik sayabilirim size ya da işte arkasında silgi var, silebiliyorum. Ama turizm bir hizmet. Yani siz insanlara onu sunmadan o kişinin nasıl onu değerlendireceğinizi bilemiyorsunuz. Bu anlamda denenmeden bu belirlenemiyor. Gözle görülemeyen birçok şey, unsur satıyorsunuz. Yani bir otel düşünün. Otelin karaya bakan odaları var, denize bakan odaları var. İkisinin arasında müthiş bir fiyat farkı var. Başka bir iş kolunda böyle bir şey yok. Yani otel dershane olsaydı denize bakması ya da bir başka cepheye bakmasının hiçbir önemi yoktu. Bu anlamda biz pazarlamanın da önemli olduğunu, hizmetlerin nasıl pazarlanması gerektiğini de hizmet pazarlaması dersinde anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki kültürel miras ele alınması gereken bir başka ders. Türkiye bu anlamda çok zengin. Anadolu'nun her bir yeri farklı bir kültürel miras unsurlarına sahip. Bu derste de biz Anadolu özelinde, sonrasında da İzmir genelinde kültürel miras ögelerimiz neler? Bunları tanıtmak istiyoruz lisansüstü programında yer alacak öğrencilerimize. Yine kalite günümüzde en önemli konulardan bir tanesi. Geçmişte bir ürünü bulmak yeterliydi tüketici için ama şu anda kaliteli olanını bulmak istiyor tüketici. Tabii bu kişiden kişiye de değişiyor. Sizin için kaliteli bir telefon, bataryası çok uzun giden bir telefonken bir başkası için çok güzel fotoğraflar çeken ya da çok hafif ya da çok şık bir telefon olabiliyor. Burada amacımız turizmde kaliteyi nasıl sağlayabiliriz? Yine bu verdiğim örnekler dikkat ederseniz somut unsurlar üzerinden geçerli. Ama turizm dediğinizde hizmet kalitesinden söz etmek gerekiyor. Hizmet kalitesini nasıl sağlayacağız? Bu dersimizde de bunları daha çok değerlendireceğiz. Yine uluslararası anlamda turizmin ele alınması gerekiyor.
Konunun başında izah ettiğim gibi dünya genelinde 1,5 milyon üzerinde insan bir yerden bir yerlere gidiyor. Şimdi bunlar international olanlar, uluslararası olanlar. Sadece Çin'de ülke içi seyahat edenler bu sayının üzerinde. Ama Çin çok dünyanın en büyük ülkesi. Onu bir tarafa bıraktığımda sizin turizm işine girdiğinizde ya da turizmle ilgilendiğinizde müşterilerinizin eğer Antalya'daysanız, Muğla'daysanız çok büyük bir kısmı ya da İstanbul'daysanız yabancı turistler. O zaman uluslararası düzeyde de konunun ele alınması gerekiyor. Bir diğer dersimizde bu noktada uluslararası turizm işletmeciliği. Peki turizm hizmet üreten bir iş kolu. Elle tutamıyorsunuz. Birçok unsur soyut. Burada bir güncel bir değişiklik yok mu? Hep aynı mı? Yani bir otele gittiğinizde hep aynı yemeği mi yiyorsunuz? Ya da hep aynı standartta mı otelde kalıyorsunuz? Tabii diğer iş kollarına göre çok hızlı gelişmese de değişiyor birçok şey. Yani şu anda Türkiye'de kullanılan yıldızlandırma sistemi eskimiş durumda mesela. Diyor ki sistem odada telefon bulunması bir zorunluluk. Şimdi bakıyorsunuz eskiden müşterinin odasından yani ön büroyu aramak, restoranı aramak dışında ülkesini arayabiliyordu ama şu anda cep telefonunu bile her yere arayabiliyor. Bu noktada bizim burada güncel gelişmelerden kastımız, yeni trendlerden kastımız daha çok talep yönlü. Dünyada turizm talebi hangi yöne gidiyor? İnsanlar hangi amaçlarla seyahat ediyorlar? Mesela küresel ısınma diye bir gerçek var. Yakın bir gelecekte tahmin ediyorum bunu daha çok hissedeceğiz. Birçok belki denize girdiğimiz şu anda güneş, deniz, kum turizmi yaptığımız birçok yer aşırı sıcaklardan atıl kalacak. Peki bu insanlar nereye gidecekler? Ya da geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Jeff Bezos işte dünyanın katmanlarından en üstüne çıkıp kısa bir uzay seyahati yaptı. Ve sırada bekleyen, şu anda bu seyahati satın alan insanlar var. Uzay turizminden bahsediyorum. Gastronomi turizminden bahsediyorum ki Türkiye bu anlamda çok şanslı. O zaman turizmde de ne tür güncel gelişmeler olacak, trend nereye doğru gidiyor? Mesela Amerika'da yapılan bir çalışmada şu anda Amerika'da son birkaç yılın en popüler içeceklerin ev yapımı içecekler olduğu bulunmuş. O zaman biz bunlardan bahsetmemiz gerekiyor ki lokal ölçekte aslında bunu yapan destinasyonlar da var. Şu anda mesela Alaçatı'da Ot Festivali yıllardır yapılıyor. Daha çok gastronomiye dönse de mesela burada limonata tezgahlarda görüyorsunuz. Birçoğu el yapımı limonata ve insanlar diyorlar ki biz zaten şişelerle hazır alıyoruz. Burada bunu denememiz gerekiyor. O zaman yeni trendler neler olacak? Bunlara bir göz atmak gerekiyor.
Spesifik birkaç dersimiz var. Örneğin İngilizce cost control diyebileceğimiz, cost diyebileceğimiz otellerdeki terminolojisiyle maliyet yönetiminden söz edeceğiz dersler içerisinde. Günümüzdeki ekonomik krizlerle birlikte artık kâr marjları birçok sektörde düşmüş durumda. Bu noktada işletmeler ayakta kalmak ya da hedefledikleri kârı yakalayabilmek için maliyetlerini düşürmeleri gerekiyor. Tabii burada maliyet düşürümü dediğimizde yani bir kilo baklava alıyorsunuz. Baklavanın içerisinde daha evvel farz-ı mahal 50-60 gram fıstık, Antep fıstığı varken bunu 30 grama düşürmekten bahsetmiyorum. Daha kalitesiz ürünler sunmaktan müşterilere turistik tesislerde bahsetmiyorum. Burada amacımız daha çok kaliteyi değiştirmeden sunduğumuz ürünün içeriğini, reçetesini değiştirmeden nasıl daha ekonomik bir şekilde biz bunu üretebiliriz? Aşçıdan tasarruf edemiyorum. Aşçı bugün için turizm işletmelerinin en büyük maliyet kalemi. Genel müdürden bile daha yüksek aşçılara ödenen maaşlar var sektörde. O zaman biz bunu nasıl sağlayabiliriz? Nasıl tasarruf edebiliriz insanlardan, kısmadan ya da çalışanlardan? Bunlardan örnek veriyoruz ki burada belki Amerika maliyet tasarrufu üzerine en çok çalışan, fikir üreten ülkelerden bir tanesi. Onlar mesela şöyle bir çözüm bulmuşlar. Amerika'daki otellerin birçoğu yiyecek içecek hizmeti çok fazla vermiyorlar. Bunu vermeyince otelde çalışanların en büyük kısımlarından bir tanesi servis, yani mutfak ve yemek salonu çalışanları buradan tasarruf ediyorlar. Türkiye'de siz otel dediğimizde daha çok müşteriler yiyecek içecek tercihleri nedeniyle sizi tercih ediyorlar. Mesela bunları tartışmak istiyoruz bu derste. Yine sürdürülebilirlik çok önemli turizmde. Turizm hem çevreyi koruyan hem de yok eden bir endüstri. İşte bakıyorsunuz bir yere otel yapılıyor. Diyorsunuz ki ya burada daha evvel bir orman vardı ya da ne bileyim bir doğal güzellik vardı. O yok edilmiş. Bu yönüyle çevreyi yok ediyor. Diğer taraftan mesela yaz döneminde Ilıca'da binlerce insan sahile akın ediyor. Bunun taşıma kapasitesi belli. Orayı kirletiyorsunuz. Burada sürdürülebilirlik kaygısı çok önemli. Diğer taraftan turizmi de korumak zorunda, kullandığı alanları da korumak zorunda turizm. Yani ormanlık alandaki bir tesis düşünün. Yani Abant'taki, gölün etrafındaki tesisleri düşünün. Orayı korumak zorunda. Oradaki ağaçlara ya da doğaya bir şey olduğu zaman oranın tercih edilme sebebini de ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Bu anlamda sürdürülebilir turizmin nasıl yapılacağı bir başka dersimizin bu anlamda konusunu oluşturur. Tabii ki tüketici davranışları ele alınması gereken bir başka konu.
Milyarlarca farklı tüketici var. Yani dünyadaki insan sayısı kadar tüketici var. Her birinin istek ve beklentileri birbirinden farklı. Bunun nereye gittiği, nasıl evrildiği önemli. Pazarlama araştırmalarında, sosyolojik olarak incelemelerde tüketici davranışlarının ayrıca incelenmesi gerekiyor. Bu da bir başka dersimizin konusu. Yine turizm dediğimizde genellikle aklımıza tatil geliyor, dinlenme geliyor. İşte 3S dediğimiz güneş, deniz, kum ya da sea, sun, sand geliyor. Bunun dışında da motifler var. Bunlardan bir tanesi de etkinlik. Siz hangi tesise giderseniz gidin, bir süre sonra, birkaç gün sonra sıkılmaya başlıyorsunuz. Orada sizin kalışınızı uzatan ya da tatmin duygunuzu artıran unsur ise yapılan etkinlikler. Benim tiyatrolar, eğlence aktiviteleri, partiler, bir takım gösteriler, yarışmalar. Özellikle çocukları da tabii burada saymak gerekiyor. Ebeveynleriyle giden çocuklar büyüklere göre daha çabuk sıkılıyorlar, daha hızlı sıkılıyorlar. Mutlaka bunları da oyalayacak bir etkinlikler olması gerekiyor. Etkinlik yönetimi dersinde de biz bunları tartışmak bu anlamda istiyoruz. Tabii ki bütün bunlar işletme bazında düşünülebilecek konular. Kamu otoritesi gözüyle acaba turizmde ne yapılmalı, nasıl politikalar geliştirmeli, stratejiler belirlenmeli? Turizm politikası dersinde de biz bunları öğrencilere aktarmayı planlıyoruz. Burada amaç Türkiye turizm politikasının bir irdelenmesi ki 1960'lı yıllardan itibaren Türkiye kalkınma planlarında turizme yer vermeye başlamış ve 1980 ve 90'lı yıllardan itibaren de çok hızlı bir büyüme yakalanmış turizmde. Şu an 2019 rakamlarıyla 50 milyon civarında, 50 milyon üzerinde turist gelmiş Türkiye'ye. Biz bunu hedeflemiştik bakanlık olarak, Turizm Bakanlığı olarak. 2000'li yılların ortalarında, yani 2007'lerde, 2005-7 aralığında 2023 vizyonu belirlenmişti ve bu vizyonda 2023'te Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılında 50 milyon yabancı turiste hizmet vermek ve bunun karşılığında da 50 milyar dolar gelir elde etmek hedeflenmişti. Bu bir politikaydı, bir stratejiydi. Mesela bunu masaya yatıracağız derste. Bu hedefe dediğim gibi 2019 itibariyle sayı olarak ulaştık. 51 milyonu yakaladık. Pandemiden sonra hızlı bir toparlanma olacak önümüzdeki dönem aşılanmadaki hızlanmayla ya da işte toparlanmayla birlikte. Diğer taraftan biz gelirler anlamında bunun çok gerisindeyiz. 2019'da işte 30 milyar dolarlarda kalmış. Şimdi bunu 50 milyar dolara nasıl çıkaracağız? Bu da önemli bir konu. Bunları tartışacağız. Türkiye'de işte 30'u 50 milyona böldüğümüzde aşağı yukarı 600 küsürler civarında bir rakam çıkıyor. Yani ortalama turist başına 600 dolar harcatabiliyoruz turistlere biz. Biz bunları nasıl artırabiliriz?
Turist gelip burada işte otelde kalıyor, otelden çıkmadan devam ediyor. Esnafa, işte yerel halka, etkinlik diyebileceğimiz bölgedeki yapılan bir takım aktivitelere çok bir faydası olmuyor. Bu noktada biz politika dersinde bunları irdelemeyi planlıyoruz. Kısaca derslerle ilgili verebileceğim bilgiler bunlar. Aklıma gelenler şimdilik bunlar Aygül Hocam.
Hocam günlük yaşantınızdan örneklerle de aslında detaylı bir şekilde dersleriniz hakkında bilgi verdiniz. Teşekkür ederiz. Ben bir şey sormak istiyorum. Peki bu kadar geniş yelpazedeki dersleriniz var. Dışarıdan destek alacak mısınız? Bölüm dışından hocalar destek verecek mi size? Yoksa bölüm içerisindeki hocalarla mı dersleri devam ettireceksiniz?
Onu da şöyle izah edeyim. Bizim okulumuzda farklı bilim dallarından gelmiş hocalarımız var. Rehberlik tamamen farklı bir bilim dalı. Aytekin Hocam da bilir, arkeoloji kökenli hocalarımız var, sanat tarihi kökenli hocalarımız var. Onlardan destek alacağız. Özellikle kültürel miras dersimizde. Diğer bölüm hocalarımızın bu anlamda bize destek konusunda sıkıntımız olmayacağını düşünüyoruz. Yine kampüsten uzaktan eğitimde işimizi kolaylaştırdı bu anlamda. İhtiyaç duyduğumuz desteği sağlayacağımıza ben inanıyorum.
Peki hocam bir şey daha sorayım ben size. Şimdi bizim de enstitü olarak en çok aldığım sorulardan birisi bu. Gerçi mülakat yapacaksınız bilim sınavında ama mülakatta ne tür konulardan konuşacaksınız? Çok genel bir şekilde özetlerseniz hocam, öğrenciler en azından dışarıdan farklı disiplinlerden gelecek öğrenciler için bir hani genel bir çerçeve oluşturursanız seviniriz.
Tabii ki onu da şöyle açıklamaya çalışayım. Biz gelen öğrencilerin turizmle bir şeyinin olsun istiyoruz. Yani bir merakının olsun istiyoruz. Sadece yüksek lisans yapmış olmak için yani bize gelsin çok fazla istemiyoruz açıkçası. Bu anlamda genel turizmle ilgili işte dünya turizmi nereye gidiyor, insanlar niçin bir yerden bir yere gidiyorlar. Bu temel konularda biraz bir fikirleri olsun istiyoruz. Ne yapmak istediklerini merak ediyoruz. Niçin bölümde okumak istiyorlar? Amaç lisans üstünde devam etmek mi, akademisyen olmak mı yoksa sektörde bir yerlerde aldıkları bilgileri kullanabilmek mi? Bu bizim için önemli. Bu anlamda isteğimiz, yani beklentimiz öğrenciden ya da aradığımız nitelik turizmi ne kadar böyle şey yapmış, ilgilenmiş, özümsemiş, merak edip bakmış mı, ne oluyor turizm iş kolunda ya da akademisyen olmak istiyorsa diğer programları değil de niye bizi seçiyor sorumuz, yani sorularımızdan birkaç tanesi bunlar olabilir.
Çok teşekkür ederiz hocam. Aytekin hocam, sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yani.
Şimdi tabii Hocam şimdi sizde lisans eğitimi de var. Şimdi tez yüksek lisans eğitimi de olacak ve tabii ki öğrenciler merak ettiği konulardan bir tanesi de bu programın doktora eğitimi olacak mı? Çünkü şimdi genelde biliyorsunuz tezli yüksek lisansa başvuran öğrenciler biraz hem akademik temelli olarak lisans eğitim görüyorlar hem de tabii bu eğitimi biraz daha farklı boyuta taşımak istiyorlar. Dolayısıyla doktora eğitimi ya da doktora programı olup olmayacağını da merak ediyorlar bu anlamda. Yani ben mesela şimdi turizm işletmeciliği lisans öğrencisi olsam ve böyle bir düşüncem olsa tabii ki tezli yüksek lisans üstüne bir de doktoraya da devam etmek isterim. Bu konuda bir çalışmanız var mı ya da bir düşünceniz var mı? Ben onu da merak ediyorum.
Düşünce boyutunda var. Zaman zaman toplantı yapıyoruz arkadaşlar. Bu konu gündeme geliyor. Ama doktora takdir ederseniz çok daha ince elenip sık dokunup hazırlanması gereken bir müfredat. Biraz önce sormuştunuz, dersler yürütülürken diğer programlardan yardım alacak mısınız? Alacağız. Ancak doktora düzeyinde eğitim vermek için birazcık yüksek lisansı böyle bir sürenin geçmesi gerektiğine inanıyoruz. Biraz böyle otursun. Gelen şeyler nedir? Çıktılar nasıl olacak? Buna bir bakıp ona göre şekillendirilebilir diye düşünüyoruz. Yani var düşüncemiz ama zaman içerisinde olmasını istiyoruz.
Bir de tabii lisansüstü öğrencilerin merak ettiği konulardan bir tanesi de bu mesela işte öğrenci değişim programları mesela turizm işletmeciliği bağlamında ne derece gerçekleştirilebiliyor veya işte bu bir de sizin tabii alanınız daha çok uygulamaya yönelik bir alan. Buna yönelik olarak nasıl faaliyetleriniz var? Bu konuda da bilgi verirseniz en azından öğrenciler bu konuda belki biraz daha düşünce olarak aydınlanmış olurlar.
Aslında şöyle bu soruyu yanıtlamaya çalışayım. Okulun bulunduğu yer Çeşme. Çeşme Türkiye'nin en önemli destinasyonundan bir tanesi. Ancak lisans düzeyinde şu anda fakültenin çalışmaları var. Uygulama mutfağı, uygulama alanları gibi. Lisanslı derslerimizde biz çok fazla buna girmek istemiyoruz. Derslerimiz daha çok teorik, işte misafir sektörden temsilciler çağırıp bir takım tartışmalar yapmak istiyoruz. Ama derslerimizin teorik olduğunu öğrencilerin kabul etmesi gerekiyor bu anlamda. Bir şey daha sordunuz ama.
Bu değişim programlarına ilişkin var mı hocam çalışmalar?
Var. Lisansta sayılar şu anda ezberimde değil. Ancak her geçen gün artıyor. Özellikle Avrupa'da Fransa ile başlamıştık. Biz şu anda Portekiz, İtalya, Macaristan, Polonya, sayamadığım birkaç ülke daha olabilir. Burayla anlaşmalarımız var. Diğer bizden önce başlayan turizm rehberliği programı mesela bu Erasmus öğrenci kontenjanından her yıl yanılmıyorsam bir ya da iki öğrenci gönderebiliyor. Aynı şey bizim bölüme gelecek öğrenciler için de geçerli olacak. Biliyorsunuz belli bir sınavla bunlar sıralanıyor. O sıralamaya ben lisansüstü öğrencilerin daha kolay girebileceğine inanıyorum. Bu noktada her yıl herhalde 2 öğrenci civarında minimum lisans üstünden de gönderebiliriz diye düşünüyorum.
Peki. Peki hocam, benim sorularım bu kadar. Ben gene sözü Aygül hocama bırakayım. Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Önce.
Rica ederim hocam.
Hocam aslında vaktimizin de sonuna geldik. Siz programınızı çok detaylı bir şekilde günlük yaşantımızdan örneklerle birlikte anlattınız. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam. Umuyoruz başka bir toplantıda tekrar birlikte oluruz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam. İyi bakın kendinize. <laughs> Görüşürüz.
Siz de hoşça kalın.
Sağ olun.